Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Huzur hazırın vakti sefai merdan. Haindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine lanet, Rahman'ın birliğine hamd-i bir gayet. Bizleri seyreden Sayın Valimizin, Sayın Başkanlarımızın, değerli misafirlerimizin ve sevgili Ankaralıların sıhhatine, sağlığına diyerek başlayalım söze. Büyük Ankara Savaşı olduktan sonra Moğollar Ankara'yı istila ediyor. Taş, taş üstünde kalmıyor. Ankara'da bir dikili taş bulunabilene aşk olsun. Ve sonra Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Ankara'ya geliyor ve gördüğünüz Ankara'da insanların birbiriyle çalışabileceğini gösterebilecek, Ankara'nın her toprağında, her taşında alın terinin olabileceğini gösterecek bir çabaya giriyor. Ve Ahi Evran Hazretleri'nin bir yüzyıl önce başlattığı ahilik geleneğini Ankara esnafının üzerinde başlatıyor. Ve bu görmüş olduğunuz Ankara'nın eski çarşısında Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin asasını vurduğu yerlerde bereket hasıl olmuştur. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceğim, yani Konstantinopolis'i fethedeceğim demiş. Edirne'de hazırlıklara başlamış. Başlamış da halkı arkasına alması lazım. Halktan destek alması lazım. Edirne sokaklarında gezmek için bir gün sarayında Fatih Sultan Mehmet Han, bakın kılık kıyafet değiştirmek için büyük bir cenge çıkacaktır. Büyük bir sorumluluk vardır omuzlarında Fatih Sultan Mehmet'in. Halktan, esnaftan destek almalıdır. Halkın moralini kontrol etmek ve teftiş etmek için Edirne sokaklarında esnafların arasında tedbirli kıyafet dolaşmaya karar verir. Evet, Edirne sokaklarında esnafların uzun çarşının bulunduğu yerde gezerken yolu bir esnafa düşüyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyur beyim.
Hayırlı işler. Borcumuz ne kadar?
3 mecidiye.
3 meçtiye. Yarım okka yağ, yarım okka bal ve yarım okka peynir. İyi de burada sadece yağ var. Bal ve peyniri neden vermedin?
Beyim, Allah razı olsun. Ben bugünkü ettim. Sana zahmet olmazsa onu da yandaki esnaf komşumdan alırım. O daha siftah etmedi.
Peki.
Sağ olasın beyim.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ olasın, sağ olasın beyim. Buyurun oturun hele.
Yok, oturmayacağız, acelemiz var. Bana yarım okka bal ve yarım okka peynir verir misin?
Veririm, bekleyin hele. Buyur beyim.
Borcumuz ne kadar?
5 mecidi.
5 mecidi.
Doğru.
Yarım okka bal ve yarım okka peynir.
Yok, sadece bal vardır orada.
İyi de ben peynir de istemiştim.
Peyniri de komşumdan alıver.
Sende yok mudur?
Yo beyim, bende vardır. De beyim, ben vereceğim 5 mecideyle çoluğumun çocuğumun rızkını çıkardım. Geri kalanı kârdır. Daha komşum siftah etmemişti. Sana zahmet olmazsa peyniri de komşumdan alsan, hem komşumun peyniri güzeldir, kalitelidir. He beyim, zahmet olmaz.
Peki.
Ve Fatih Sultan Mehmet şu güzel konuşmayı yapar sonra bizlere.
Esnafımızın kanaatkarlığını, güzel ahlakını görüyor musunuz? Bu düzgün ahlaklı insanlarla değil Konstantinopolis, dünyayı fethederiz. Gazamız mübarek ola. Haydi!
Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bize geçen bizdendir. Bakın efendim, Ahi Evren Hazretlerinden başlayıp bir gelenek vardır. Esnafları dolaşmak. Ahi Evren esnafları dolaşır ve bir gün bir ayakkabıcı dükkanına uğrar. Ayakkabıcı dükkanında ne mi olur? Bakın bu güzel söz bize hatıra gelmiştir.
Ay kız geç kaldık, koş. Amanın koş. Aman bu kalabalıkta Emine'yi nereden bulacağım ben ya? Oo. Hangi dükkanın önüne gelecekti kız?
Bilmiyorum ana, yoruldum, az oturak.
Neyse oturak gel. Gel hadi. Kardeş.
He buyur bacım.
Şuraya açıp otursak olur mu?
Tabii tabii, ne demek bacım, buyur.
Allah razı olsun sende.
Allah sağ ol, Allah razı olsun.
Heh.
Senden de razı olsun.
Ay.
Cemil.
Haydi. Anam bunların giydiği ne erkek giyer ne kadın. Ben şaşırdım. Neyse. Ay. Ne kız? Ne diyorsun? Ne vuruyor?
İnci abla merhaba.
Kız Zeynep! Neredeydin?
Vallahi çok heyecanlıyım abla, kınamı yapacağız ya.
Herhalde yani belli.
Ay, Emine abla da kınalığımı getirecek.
Emine bir gelsin de kınalığın gelir. Daha gelmemiş bak. Yok.
Yok.
Yok. Nerede yok?
Nereye gelir?
Aha! Geldi.
Bir de Rıza'nın dükkanından bir kumaşlar aldım. Bir kumaşlar aldım. Bayrama üç fistan diktireceğim. Emine abla,
Emine.
Kınalığımı aldın mı kınalığımı?
Kınalık nerede kız?
Kınalığı unuttum.
Kız niye unutuyorsun?
Canım para var, dükkan var, alırız işte.
Aman dur be, ver unutmuş ver.
Gel gel ayakkabılara bakacağız.
Hangisini beğendin?
Ya burada kırmızı vardı, o nerede?
İçeridedir belki kız. Ama bak sana bir şey diyeyim mi?
Ay içer, ay sarı da güzelmiş ha.
Sarı güzelmiş, güzel.
Ay kırmızı mı olsun sarı mı olsun?
İkisi de olur be kız.
Olur, ay sarı da olur.
Zeynep seni çek.
Ya Emine abla bir ya bir Ay çok güzel.
Zeynep! Zeynep!
Ya Emine!
Gel hele. Gel. Ne tutuyor o dükkan bu dükkan senin diye?
Ayakkabı alacağım. Sen hem kumaşımı unut sonra ayakkabıya bakma de.
Sakın
Bak ya kız hangisini alsak alsak?
Gel.
Ya kız?
Hele gel.
Ne oldu kız? Ayak.
Gel gel.
Hı, ne oldu kız dur hele. Bir bak bak. Bak bir şey diyeceğim. Sen niye bizi oyalayıp duruyorsun Allah Allah?
Çok önemli bir şey diyeceğim.
Ne?
Hasan Efendi'nin dükkanından alışveriş yok. Baksanıza. Çatıya pabucu atılmış.
Kardeşi mi olmuş?
Abo! Ya geçen hafta bizim bey söyledi. Pabucunu dama atmışlar Hasan Usta'nın.
Niye kız?
Ne olacak? Biri beş, beşi on yaparmış.
Kusur.
Kusurlu mal satarmış.
Aa, o yüzden mi asıyorlar ayakkabıyı?
Oo, tabii. Esnafın damında papuç varsa ondan alışveriş yapılmaz.